Ziya Bey, canım. Ben ne talihsiz, ne bahtsız bir insanmışım Ziya Bey. Olmadı. Ne yaptıysam olmadı. Ne kadar yalvardım Rabbime. Ne kadar dualar ettim. Kabul görmedi. O zehirli sarmaşık çıktı geldi ezelden. Yıllar evvel çekip kurtardım sandım seni ondan. Tamam dedim. Kökünü kazıdım attım dedim. Ama kader gene çıkardı karşıma. Saadet gelmiş Ziya Bey. Saadet gelmiş. Evimiz ocağımızı yakmaya çalışan, iki günlük huzurumuzu bozan oymuş. Oymuş Ziya Bey. <laughs> Oğlum,
Anne, yaptığın iş mi senin şimdi?
ne oldu? Neden kızdın sen böyle?
Çocuk gibi davranıyorsun anne. Sen böyle çekip gidersen ben evdekileri nasıl tutacağım?
Ben de başka bir şey sandım. Tamam oğlum.
Bak anne, başımıza bir bela var. Bu bela başımızdan gidene kadar evden dışarıya kimse adımını atmayacak. Eğer biri çıkarsa sorumlusu sensin.
Tamam, tamam. Ah Ziya Bey, ah. Ziya Bey, bu saadet başımıza iş açacak deyim ben sana. Kahraman koşuşturup duruyor bize bunu yapanı bulmak için. O saadete bir bulaşırsak yandık, mahvoluruz. Toparlayamayız kendimizi. Yakup anasının onu nasıl terk edip gittiğini öğrenirse yıkılır Ziya Bey. Ne kadınmış. El kadar bebeği attı kucağımıza, alın bakın dedi. Sonra arkasına bile bakmadan çıktı gitti. Yalvardık, yakardık, dinlemedi.
Bunu nasıl anlatırız? Hayır, nasıl izah ederiz Yakup'a? Bir duyarsa, bir duyarsa bir daha toparlayamayız hiçbir şeyi. Bela oldu başımıza. Yalancı. Ziya Bey, canım, müsaade edersen onu başımızdan göndermenin bir yolunu bulayım. Bilirim. Yıllar yılı unutamadın. Ama Saadet seni bırakıp gitti Ziya Bey. Ben tuttum elinden. Oğlunu bağrıma bastım. İki evlat verdim sana. Dimdik kaldık ayakta. O uğursuzun çıkıp bizi mahvetmesine müsaade etmem. Etmeyeceğim. Seneler evvel nasıl çekip gitmesini bildiyse gene öyle çekip gidecek. Göndereceğim onu. Merak etme sen. Ahdim olsun. Ne oluyor kızım böyle hırsız gibi?
Demek Yakup'un gerçek annesi ortaya çıktı Kıymet anne.